Evet arkadaşlar, bugün sizinle T-Pop TV'de Mumble Rap nedir? Onu tartışacağız. Önce kelime kökenlerinden başlayalım. Mumble İngilizce'de kelimelerin, söylediğimiz şeylerin tam anlaşılmadığı durumlara verilen bir sıfat. Yani kelimelerimiz, yani söylediğimiz şeyler, iletişimimiz tam net olarak duyulmadığında, yani aslında mırıldandığımızda, kendi kendimize düşük tonlarda söylendiğimizde bunun karşılığı İngilizce'de mumble'dır. Peki mumble rap'in içerisine nasıl geçti? Özellikle yeni jenerasyon müzikte, yani bu 2000'li yıllardan sonra yeni çıkan müzik tarzlarının bir bileşeni olarak mumble rap ilk olarak Amerika'da çok fazla popülerleşmeye başladı. Peki mumble dediğimiz müzik nasıl ortaya çıkmıştı? Bununla ilgili farklı farklı teoriler var. Teorilerden bir tanesi mumble'ın uyuşturucu etkisinde ortaya çıktığını söylüyor. Peki nedir bu uyuşturucu etkisi? Zaten mumble'ın trap'le de bir yakınlık beslediği, bir tarz bağının olduğu bilinen bir gerçek. Trap dediğimiz şeyin ilk olarak ortaya çıktığı yerler trap house'lar olduğunu biliyoruz. Trap house'lar neydi? Daha çok uyuşturucunun da içinde döndüğü eğlence evleri, takılma evleri dediğimiz yerler. O yüzden burada mumble'la trap arasında küçük de bir bağlantı söz konusu. Peki nasıl oldu da bu mumble ortaya çıktı? Teori 1'e göre bazı uyuşturucu modellerini, uyuşturucu tiplerini kullanan rapçiler özellikle iletişim ve konuşma becerilerinde bazı aksaklıklar ve eksikler görmeye başladılar. Yani örneğin bir uyuşturucuyu içiyorlar ancak konuşamıyorlar. Konuşurken tekliyorlar, çok zekice cümleler kuramıyorlar ve kurduğu cümleler özellikle de ağızlarından çok net bir şekilde çıkmıyor. Bu birinci teori. Yani uyuşturucu içip bu uyuşturucunun etkisinde ağızları dönmediği için şarkıları bu tonda, tam net olmayan tonlarda, tam net olmayan üsluplarda kaydetmeleridir. Bu teorilerden birincisi. Başka bir teoride mumble rap'in tamamen aslında sıkılmışlıktan, sıkıntıdan ortaya çıktığını söylüyor. Buna inanan insanlar şunu savunuyor. Aslında bu klasik net okuma tarzlarına nazaran çok böyle hani sıkıldığımızda söyleniriz ya evin içerisinde, saçmalarız ya, böyle ara ara buna benzer şeyler yaparız. Tamamen buradan ortaya çıktığını söyleyen gruplar var. Peki mumble rap'in felsefik boyutunda ne var? Biliyorsunuz normalde hip hop'un özünde, underground ruhunda bir toplumsal, bir kişisel bir hınç vardır. Bir düşünme, bir isyan vardır. Peki Mumble'da durum nasıl? Mumble'ın trap'le çok yakın bağlar olduğunu söylemiştim. Hatta birçok trap tarzının üzerinde de mumble yapan müzisyenler var.
Vokal tarzı olarak. Bu yüzden Mumble'ın aslında kökenleri biraz daha popüler kültüründe, özellikle son çıkan yeni jenerasyon müziğinin de temellerine dayanıyor. Genelde istisnalar hariç tutarak söylüyorum. Ama Mumble şarkılarının büyük çoğunluğunda ya uyuşturucudan, ya içkiden, ya partiden ya da kişisel ihtiyaç ve hedeflerden bahsediyor rapçilerin çoğu. Tabii ki bu hedeflerin içerisinde şunları görebiliyorsunuz. İşte içtim, otumu sardım, herkese gibi ya da buna benzer tam tersleri, işte o kızı aldım yanıma geldi. Biraz da ben bunu şeye benzetiyorum aslında. Bazı noktalarda Serdar Ortaç'ın ortaya çıkarttığı şarkıların böyle hani kafa iyiyken okunmuş halleri de var piyasada. Bunun dışında bir de şeyler var tabii. İşte şatafattan bahseden müzikler var. Bunlar neydi mesela? İşte Lamborghini altında, işte kızlar yanımda, mekanım güzel, işte en iyisi benim, kral benim, çok zenginim, paraları yakıyorum şeyde, şöminede gibi şarkı sözleri de çok yaygın. Evet, yani şöyle bir tezatlık var. Üzgünüm, bunu söylemek zorundayım. Maalesef bazen realitemizle, gerçekliğimizle ortaya sunduğumuz müzik tarzı tamamen uyuşmuyor. Tabii ki yaptığımız müziğin bir sanat boyutu var, bir sinema boyutu, bir tiyatral tarafı var. Her şey %100 gerçek olmayabilir. Ama bazen çok uçuk örnekler de var. Mesela Türkiye'de de bunun bazı örneklerini görüyoruz. Şarkılarda her tarafımız işte arabalarla, çok güzel kızlarla dolu, işte çok zenginiz, kameraya paralar fırlatıyoruz ama klip bittiğinde otobüse binip eve gidiyoruz. Yani buna benzeyen örnekleri de var. Hem burada hem yurt dışında hem Türkiye'de her yerde görebiliyoruz bunu. Bir diğer konu da son değinmek istediğim, mumble rap nasıl popülerleşti? Özellikle New York gibi Amerika'nın büyük şehirlerinde yeni bir endüstriyel müzik arayışına giren yeni jenerasyon, daha doğrusu yeni çıkan müzisyenlerin çoğu farklı bir tarza yöneldiler. Onlar Mumble'ı biraz daha popülerleştirdiler. 2016 yıllarında yavaş yavaş ortaya çıkan bir iddia bu kelime. Ancak bunun kökenleri tabii ki 2016'dan da eskiye gider. Ondan önce bile mumble rap vokalini yapanlar vardı. Ancak bu son 5 senede, 10 senede biraz popülerlik kazandı. Buna örnek vermek gerekirse yeni jenerasyon rapçilerden Lil Yachty, daha çok o Lil'le başlayan grupların çoğu bu mumble tarzını şarkıları da yapmaya çalışıyor. Burada da şöyle bir handikap görüyoruz. Şarkılar kulağa hoş gelebiliyor bazı durumlarda. Bu da onları çekici kılıyor kitlelere. İnsanlar dinliyorlar. Ancak bir taraftan da hiçbir şey anlatmadığını görüyoruz bu şarkıların. Yani hiçbir şekilde anlamlı bir bütünlüğe sahip değiller. Yani farklı farklı kelimelerin bir araya gelip sanki rastgele oluşturulmuş şarkılar olduğunu da bazı noktalarda görüyoruz. Bu da çok büyük bir eksiklik aslında. Yani kulağa hitap eden tarafıyla müziğin içeriği noktasında bir denge olduğundan bahsedemeyiz. Tamamen sanki bütün start pointlerini, bütün başlangıç pointlerine gidip de ritme basmışlar. Ya da atıyorum Melodiye basmışlar ama içerik, şarkı sözleri ve temaya hiçbir puan vermemişler gibi. Evet, bunun yanı sıra bu tarz çok popülerleşmiş olsa da, çok fazla insan tarafından dinlense de hala daha hip hop kültürünün özünü, toplumsal yapısını, ilk ortaya çıkış öğelerini sahiplenen insanların büyük çoğu tarafından bir negatif bir olgu olarak görülüyor. Çünkü bu artık yavaş yavaş hip hop'ın pop'un yerini almasına hizmet ettiğini söyleyen insanlar var. Çünkü içerik anlamında çok kalitesizleşen, çok banalleşen bir durum söz konusu. Gelin siz de bugün mumble rap denemesi yapalım. Bakalım nasıl olacak? Evet, şimdi beatimizi yapıyoruz. Evet, beatimiz bitti. Şimdi sözleri yazıyoruz. Evet, şimdi kayıttayız.
Bu gece çayıma demli demli çayım var.
Gel.
Lamborghini çayımız var.
Şimdi adlibs, back vokal zamanı. Çok anlamlı. Dikkat edin, ağır felsefe içerir.
Lil çaycı skirt ver skirt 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 ver bana. Ey. Gel. Bu gece gel. Demli demli çayım var. Benim demli çayım var. Benim vokali kapat. Kanalı. Lil çaycı. Var demli. Hepsini içerim. Bu gece çayıma gel. Bu gece çayıma dem. Bu gece gel gel. Bu gece gel çayıma gel. Bu gece çayıma gel. Benim çayıma iki şeker ver. Gel gel iki şeker ver. Çayıma çayım. Gel çayıma bitches. İki şekeri ver iç. Hepsini biz az içiz. Yok altımızda Lamborghini. Ah, ah. Çayımız var dem. Hepinize buradan gel. Geldim bu gece çayıma gel. Gel gel çayıma gel. Bitches'lar da gelsinler. Hep beraber lan çayıma. İçtim çayımı içtim. Nefis miydi ki? Nefis miydi ki? Nefis miydi ki? Bu gece çayıma gel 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 çayıma sen gel. Hepsini içeceğiz gel gel. Hepsini içeceğiz gel gel. Gel bu gece gel. Kelden ilham al. Gel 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 ama. Gel ama. Gel. Gel.